Selamlar. Bir Kurban Bayramı'nı daha geride bıraktık. Ve her yıl karşılaştığımız görüntülerle yeniden karşılaştık. Hayvanlar ulu orta kesilmekte ve bazı kısımları çöp bidonlarına atılmakta ya da işte işkembesi, bağırsağı hayvanın kesildiği alanda bırakılmakta. 2-3 gün sonra bu bırakılan parçalar kokmakta ve ortalığı da kötü bir leş kokusu almakta. Ve bu eylemlerde bulunan insanlar da Allah'ın emrini yerine getirdikleri muhayyilesiyle hareket etmekte ve büyük sevaplar ummaktadırlar. Olayın ikinci kısmı, kesilen kurbanların belki onda biri bile fakirlere dağıtılmamakta. Büyük bir kısmı hiç dağıtılmamakta. Bazı şahıslar ise belki 200 kişiye işte bir poşetin dibine 3-5 parça bir şey koyup verebilmektedirler. Ancak benim gözlemlediğim ve 8-10 yıldır bizzat kendim de yaşadığım şey, insanların kestikleri kurbanın etini dağıtmadıkları şeklindedir. Bunu ben kendim de ortak olduğum hayvanlarda yaşadım ve ben de çok fazla dağıtmadım. Üçüncüsü ise kurban oldukça pahalıya gelmekte ve bir sömürü sistemi, bir endüstri sisteminin bir parçası halini almış durumdadır. Kurbanda hisseye girmiş olan arkadaşlarla yaptığım görüşmede yaklaşık 20 kilo et alan kişinin 20-25 lira arası ücret ödediğini öğrendim. Örneğin kemikleriyle birlikte 150 kilo et çıkmış olan hayvana ödenen para 175 bin lira. Bu da doğuda böyle. Batı'da fiyat daha da artıyor tabii ki. Nakliye parası falan da bindiği için. Dolayısıyla 1 kilo etin fiyatı 1000 liranın üstüne çıkıyor. Ve insanlar bunu da zaten dağıtmıyorlar. Çünkü bu kadar para verdikten sonra onu da yıllık ihtiyaçlarını kullanmak için dolaplarına koyuyorlar. Kurban bugünkü mevcut haliyle bir ibadet olma niteliğini yitirmiş durumdadır. İnsanlar birincisi kurbanı pahalıya almakta ve yüksek bir para ödemektedirler. İkincisi çevreyi kirletmekte, çevreyi kokutmakta ve İslam'a düşmanca saldırıyı kendine vazife edinmiş olan kişilerin eline bol miktarda malzeme vermektedirler. Üçüncüsü hayvanları keserken İslami ilkelere riayet etmemekte. Hatta bazen hayvanı kontrol altına alamadıkları için önce ayaklarını kesmektedirler.
Ve dördüncüsü, kurbanın etini de dağıtmamaktadırlar. Yani göstermelik bir iki komşuya belki bir şey verirler ama %95'i gene onlarda kalmaktadır. Bu bir ibadet olma özelliğini yitirmiştir artık. Bırakın bir ibadet olma özelliğini, bu mevcut haliyle kurban dışarıya karşı Müslüman toplumun eleştirilmesini sağlayacak bir eyleme dönmüş durumda. Ve Allah indinde de aslında bu haliyle çok bir anlamının olmaması beklenir. Çünkü zaten fakirlere bir şey verilmiyor. Hayvanlara eziyet ediliyor ve olay bir sömürü sistemi haline gelmiş. Kurban almak için hayvan pazarına gittiğinizde şahıs ya bu ibadettir, bunda pazarlık olmaz diyor. Söylediği fiyatla ilgili konuşulmasını engellemeye çalışıyor. Ama başka zamanlarda pazarlığın sünnet olduğu söyleniyor. Ki pazarlığın sünnet olduğu da yalandır da pazarlık da sömürü sisteminin bir parçasıdır. Ama kurban söz konusu olduğu zaman şahıs fiyat söylüyor ve bu ibadet olduğu için bunda pazarlık olmaz diyor. Ve söylediği fiyat da oldukça yüksek fiyat oluyor. Şimdi kasaptan alınan etin fiyatı kurbanın neredeyse yarı fiyatına geliyorken ve kasap bu şekilde sattığında kazanıyorken o zaman kurban besleyen neden iki kat daha yüksek fiyata satıyor? Bu işte bir terslik görünüyor. Hayvanlara eziyet meselesi. Kurban kesilirken büyükbaş hayvanın çok fazla eziyet gördüğüne şahit olmuşumdur. Hayvanın yönünün kıbleye dönmesi gerekiyormuş. Hayvanı yere yatırıyorlar. Hasbelkader yönü başka tarafa geliyor. Hayvanın kuyruğundan tutuyor, biri ayağından tutuyor, yerde sürüklüyorlar. Yok başı bu tarafa gelmeli, yok işte kuyruğu bir tarafa gelmeli. Ve hayvana çokça eziyet ediyorlar. Yine hayvan hele kontrol altına alınamadıysa, elden çıkıp kaçtıysa o zaman hayvana çok daha büyük eziyet ediliyor. Ve yine mezbahanelerde falan kesilmediği için ortalığı pislik götürüyor. Adam evin bahçesinde güya kesiyor, müstakil evi varsa orayı rezil ediyor. Ya da işte açık piknik alanlarına götürenler vardır. Oraları rezil ediyorlar. Olayın israf kısmı ise ayrı bir problem. Hayvanların ayakları, kelleleri, ondan sonra iç organları falan hep oraya atılıyor. Ve sadece işkembe, bağırsak falan da değil. Örneğin hayvanın akciğeri oraya atılıyor. Orayı kirletiyor, orayı kokutuyor ve aynı zamanda büyük bir israf da yapıyor. Çünkü normalde mezbahanede hayvan kesildiği zaman hayvanın kanı bile kullanılır. Kedi köpek maması falan yapılır. Ancak kurbanda hayvanın kellesi falan bile kullanılmıyor. Ayakları bile kullanılmıyor. Akciğeri falan bile çöpe atılıyor. Bir de çöpe atılıyor. Yani ortalık kirletiliyor. Olayın en önemli yönü. Kurban fakirlerin işine yaramıyor. Bu nedenle bu yıl ben İnsanların kurban için ayırdığı para miktarını ayırdım. Bu miktar aşağı yukarı 25 liraydı. Bu 25 liranın 12.000 lirasını tasadduk ettim Kurban Bayramı'nda. Geriye kalan 13.500 lirasıyla da 28,5 kilo et aldım. Böylece hem tasaddukta bulunmuş oldum hem de bir anlamda diğerlerinin yaptığı şeyi yapmış oldum. Yani yıllık et ihtiyacını karşılamış oldum. Ve bana yöneltilen eleştiri de şu oldu. İyi de sen bunun sevabından mahrum kaldın. Bunun sevabından söz edebilmek için önce ibadetin mahiyetini irdelememiz gerekmez mi? Yaptığınız eylem zaten ibadet özelliği taşımıyor ki. Bir endüstrinin, bir sömürü sisteminin içindesiniz. Etrafı kirletiyorsunuz, rezil ediyorsunuz. İsraf yapıyorsunuz. Yüksek miktarda para ödüyorsunuz. Fakirlere de eti dağıtmıyorsunuz. Hayvanlara eziyet ediyorsunuz. Ancak ne hikmetse sevap kazanıyorsunuz ve Allah indinde bir gerekliliği yerine getirmiş oluyorsunuz. Ancak kurban kesmeyen fakat fakirlere tasaddukta bulunan kişi o sevaptan mahrum kalmış oluyor. Bu anlaşılması zor bir durum. Peki insanlar kurban kesmesinler mi? Elbette ki kurban kesmesinler demiyoruz. Ancak kurban kesmenin ilkelerini yerine getirebileceklerse nedir bunlar? Birincisi, kurbanı ulu orta yerde kesmeyecekler. İkincisi, hayvana eziyet etmeyecekler. Üçüncüsü, israf yapmayacaklar. Dördüncüsü, kurbanın etini fakirlere dağıtacaklar. Beşincisi, kurban aynı zamanda ekonomik bir eylemdir. Dolayısıyla bir sömürü sistemi oluşmayacak bu alanda. Burada bir endüstriyel sistem oluşmuş. Şöyle bir eleştiriyle karşılaştım. İnsanlar ailelerini geçindirmesinler mi? Yani kurbanlık besleyenler ailelerini geçindirmeye çalışıyorlar. Tamam, geçindirsinler elbette ki, ancak dini ibadetler insanların geçimlerini sağlayabilecekleri ibadetler değillerdir. İnsanlar o zaman Kur'an okuyarak da ailelerini geçindirsinler. Gitsinler mezarlıkların başında otursunlar. Kur'an okuyarak, parayla Kur'an okuyarak ailelerini geçindirsinler. Parayla hacca giderek ailelerini geçindirsinler. Parayla namaz kılarak da ailelerini geçindirsinler o zaman. Olay eğer bir endüstriye dönüşecekse o zaman bunlara da yol verilsin. Eğer bir kasap etin kilosunu 500 liraya satarak para kazanıyorsa aldığınız kurbanın kilosu nasıl 1100-1200 liraya denk gelebiliyor? Nasıl iki katına çıkabiliyor?
Ha, eğer bu fiyata satmadan para kazanamıyorsa kurbanlık besleyen, o zaman başka bir şeye yönelecektir ki kazanmamasında imkansız olduğunu düşünüyorum. Çünkü kasap kazanıyorsa o da kazanıyordur herhalde. Ha, bu onun kötü niyetli olduğuna yormuyorum bunu. Ancak böyle bir endüstriyel durum oluşmuş. Ve ibadetler endüstri sistemiyle iç içe girdikleri zaman özelliklerini yitirirler. Olay faziletten uzaklaşır. Bu nedenle benim şu anki kanaatim kurbanlık için gerekli olan parayı kenara koyduğunuzda, örneğin bu yıl bu aşağı yukarı 25-30 bin liraydı. Bu paranın yarısını fakirlere tasadduk ettiğinizde geriye kalan yarısıyla bir kurbandan size gelecek miktardaki eti satın alabiliyordunuz. Ve böyle bir hareket tarzı fakirlerin de daha çok işine yarayacaktır diye düşünüyorum.